Kapının önünde üç farklı renk butonu vardı. Kırmızı, sarı ve yeşil. Ama doğru renk hangisiydi? Tam butonlardan birine basacaklarken mağaranın içinden bir ses duyuldu. Durun, kimse o butonlara dokunmasın. Yoksa sonsuza dek renkler kaybolur. Mağaranın derinliklerinden yankılanan gizemli ses Alper ve arkadaşlarını irkiltti. Korku dolu bir sessizlik içinde birbirlerine baktılar. Bir an sonra mağaranın karanlıklarından pelerinli bir figür belirdi. Bu kişi insan gibi görünüyordu ama etrafından tuhaf bir ışık süzülüyordu. Uzun boylu, asasıyla mağara zeminine dokunduğunda yankılanan sesiyle dikkat çeken bu figür kendini tanıttı. Ben renk bekçisiyim. Renklerin kalbinin koruyucusuyum. Sadece doğru niyetle gelenler bu mağarayı geçebilir. Ama unutmayın, yanlış bir seçim yaparsanız tüm renklerin krallığı sonsuza dek griye dönüşecek. Alper cesurca bir adım öne çıktı. Kalbi hızlıca atıyor olsa da kararlı görünüyordu. Renklerin kalbini kurtarmaya geldik. Mavi köyün renkleri kayboldu. Bu laneti durdurmamız gerekiyor. Doğru rengi seçmek için ne yapmamız gerekiyor diye sordu. Renk bekçisi bilgece bir gülümsemeyle başını salladı. Elindeki asayı yere vurdu. Mağara duvarlarında parlayan bir yazı belirdi. Yazıda şu cümleler yer alıyordu. Her rengin bir anlamı vardır. Seçimini yaparken kalbinle düşün. Cesur bir kalp, bilge bir zihin ve barış dolu bir ruh seni yönlendirecek. Üç arkadaş dikkatle yazıyı okudu. Duru sessizce mırıldandı. Cesur bir kalp, bilge bir zihin, barış dolu bir ruh. Bu ne anlama geliyor? Daha sonra gözleri mağaranın ortasındaki üç büyük butona kaydı. Kırmızı, cesaretin rengi, sarı, bilgeliğin rengi, yeşil, barışın rengi. Efe biraz aceleci bir şekilde bence kırmızıya basalım. Cesaret en önemlisi değil mi? Cesur olursak her şeyi başarabiliriz dedi. Duru hemen itiraz etti. Hayır, ya bu bir tuzaksa? Belki de barış her şeyden daha önemlidir. Yeşil doğru seçim olabilir. Alper düşünceli bir şekilde butonlara baktı. Büyük babasının ona çocukken söylediği bir sözü hatırladı. Bilgi her zaman yolunu aydınlatır ama onu doğru kullanmak senin ellerindedir. Derin bir nefes alarak arkadaşlarına döndü. Sanırım doğru renk sarı olmalı. Bilgelik olmadan cesaret de barış da işe yaramaz. Bunu denemeliyiz.
Duru endişeli bir şekilde "Emin misin? Ya yanılırsak?" diye sordu. "Yanılma şansımız var ama başka bir seçeneğimiz yok. Sadece birbirimize güvenmeliyiz," dedi Alper. Herkes nefesini tuttu. Alper yavaşça sarı butona bastı. Birkaç saniyelik sessizlik oldu. Mağara sanki bir an için tamamen donmuş gibiydi. Ancak aniden mağara duvarları titremeye başladı. Parlak bir ışık etrafı sardı ve duvarlarda daha önce görünmeyen eski semboller belirdi. Önlerinde büyük, altın bir kapı açıldı. "Başardık!" diye bağırdı Efe heyecanla. Ancak Duru hala tedirgindi. "Bu kadar kolay olmamalı. Eminim ki bizi başka bir şey bekliyor," diye mırıldandı. Altın kapının ardında rengarenk taşlarla kaplanmış uzun bir koridor vardı. Her taş farklı bir renkte parlıyor, koridoru büyüleyici bir hale getiriyordu. Koridorun sonunda büyük bir havuz dikkat çekiyordu. Havuzun ortasında yüzen cam bir şişe vardı ve şişenin içinde bir mektup görünüyordu. "Bu ne olabilir ki?" diye sordu Efe. Alper şişeyi almak için dikkatlice havuza yaklaştı. Suya bastığında bir an tereddüt etti ama bir şey olmadığını görünce şişeye doğru ilerledi. Şişeyi aldı ve içindeki mektubu çıkarıp okumaya başladı. "Renklerin sırrını çözmek için geçmişi anlamalı ve hatırlamalısınız. Ama dikkat edin, her adımda karşınıza bir tehlike çıkacak. Eğer bir sonraki anahtarı bulmak istiyorsanız ilk önce Kırmızı Dağ'a gitmelisiniz." "Kırmızı Dağ mı?" diye tekrarladı Efe. "Orası çok uzak. Hem de ejderhaların yaşadığı söyleniyor." Duru korkuyla "Ejderha mı? Bu gerçek mi?" diye sordu. Alper şişeyi dikkatlice yerine koydu ve kararlı bir şekilde arkadaşlarına döndü. "Renklerin kalbini kurtarmak istiyorsak korkmamamız gerekiyor. Kırmızı Dağ'a gitmeliyiz. Bu sadece bir başlangıç." Tam hazırlık yapmaya başlamışlardı ki koridorun karanlık köşesinden garip bir ses duyuldu. Bir gölge sessizce onlara doğru yaklaşıyordu. Alper arkadaşlarının önüne geçerek gölgeye doğru baktı. Duru fısıldayarak "Bu da ne?" dedi. Efe ise arkasına dönüp kaçmak istiyormuş gibi göründü. Gölge gitgide yaklaşıyor, mağarayı ürkütücü bir sessizlik kaplıyordu. Bu gölge neyin nesi? Kırmızı Dağ'da onları nasıl bir macera bekliyor? Ejderhalar gerçekten var mı? Ve renklerin kalbini kurtarmak için başka hangi sırlarla yüzleşecekler? Bir sonraki bölümde tüm bu soruların cevaplarını bulacaksınız. Abone olmayı ve maceranın devamını kaçırmamayı unutmayın.